Hanımlar hepinize selamlar. Günlük hayatınızda giy, çık kullanabileceğiniz şahane bir panço kap modeli getirdim sizler için. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Vücut hatlarınızı belli etmez. Ee, şahane bir dokusu var. Kumaşımızda pamuk ve krep kullanılmıştır. Kazayağı desenli bir kumaş. Dilerseniz önü açık, dilerseniz önü kapalı olarak çıt çıtlı olarak kullanabilirsiniz. Yine kollarında da bir çıt çıt detayı var. Şöyle açılıp kapanabilen. Omuzlarında, önünde ve ceplerinde deri kumaş kullanılmıştır. Kapşonlu bir ürün. Renk seçeneklerim vizon, antrasit gri, gül ve üzerimdeki siyah rengimiz mevcut. Şöyle isterseniz önü kapalı olarak da göstereyim. Standart kalıp mıydı Gülnur?
Evet.
Standart kalıp, bol basic, vücut hatlarınızı belli etmeyecek bir model. Ee, şöyle duruşunu da göstereyim. Kalıbımız oldukça rahat bir kalıp. otuz sekizden elli bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.